Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karşımda fut, karşımda futbol part iki çekeceğiz. Ama bakın lütfen lütfen abone olun. Yoksa ben çok üzülürüm. Abone olmazsanız ben çok üzülürüm. O yüzden abone olacaksınız. Bir de like, like'a basacaksınız. Buna basacaksınız buna. Ama bak günde yüz like istiyorum. yüz yüz. Bunu size, bunu size daha önceki videoda söylemiştim arkadaşlar. Gerçekten. Kardeşim hadi gel. Futbol oynayacağız.
Bunlar ne?
Futbol oynayacağız. Kardeşim.
Bunlar ne?
Onlar tahta.
Ama bu bize de hadi.
Önemli değil onlar. Hadi. Bu bu kardeşim gelmiyorsa senle yapalım, tamam mı?
Hadi.
Hadi başladı. Senin kale şurada. Senin kale. Annemin oğlu yer, benim kale şurası. Tamam mı?
Tamam. Hadi bir başla.
Arkadaşlar. Lan kendi kaleyle gol attı. Arkadaşlar. Alp şu an delirdi. Evet. Allah.
Güzel. Hadi bir yerden devimizi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben artık iki ayakla oynayabiliyorum.
Ben de.
Sen tek ayakla oynuyorsun bebek.
Ben de
Ve gol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gol attım. Sesi duydunuz mu? <laughs>
Sakın oradan.
Karşım şu an oynamıyor ve ben onu yeneceğim.
Hayır, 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 hayır.
Baba faul. Faul.
Oo, oo, oo.
Penaltı, penaltı, penaltı. Penaltı evet.